Başak Burcu hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Falını aldım, geldim. Bakalım. Güzel şeyler beklesin hepimizi. Ağustos ayına yorum yapıyorum. Bakalım ne geliyor, ne gidiyor. Peki. Peki. Canım benim, şimdi sen kendini şurada görüyorsun. Bu sensin. Sırtına koca bir yuvarlak, dünya gibi düşün. Dünya yüklenmiş gibisin. Yani hayatın çok endişesinde, endişeli tarafında olmak. Her şeyi kendine yük olarak, yani yük olarak görmek değil de çok yük yükleniyorsun. Dünya telaşı, artık dünya ile ilgili bazı şeyleri kendine çok dert etmişsin. Yani bir gidişat vardır ya, o gidişat hani seni desteklesin desteklemesin, yani olay burada böyle yürüyor. Onun için senin bunları çok işte bana böyle geldi, ona şöyle geldi, bu böyle oldu demene gerek yok. Dediğim şey şura bak, yüklendiğin şey de şura. Bu enerjiden çıkman gerekiyor. Çok her şeye yüklenme. Çok belki hani kazanımlarda bulunmaya çalışıyor olabilirsin. Ondan sonra yani sanki bir yerden geliyor, bir yerden de gidiyor gibi. Burada topladığın enerji buradan dökülüyor yani. Şey derler ya, haydan gelen huya gitti. Öyle de olabilir ama işte bir yerden gelecek, bir yerden gidecek derler ya. Akacak kanda damarda durmaz. Ve şöyle bir dünya yine bakın dünyada ne var? Doğurganlık alameti vardır, yani böyle bereket alameti vardır. Bereket, bolluk, tamamlanma. 7 rakamını görüyorsun aha. Değişim. Dünyanın gezegeni Satürn. Daha çok böyle yorumlarım. Yani mutlu sonuca ulaştıracak bir sebep geliyor. Yani dengeyi buluyorsun. Ruh halin değişkense ondan bundan şu sebepten bak 7 rakamıyla olay değişiyor. Her şeyi kendine çok yük etme. Başak Burcu çok ciddi insandır yani. Her şeyi reel bir gözle değerlendirdiği için, yani her şeyi ciddiye aldığı için çok kaygılanır. Çok her şeyi yük eder. Sorun eder.
Ay, işte etmemek lazım ama Başak Burcu'nun da genel yapısı öyle yani. Biz ne yapalım, değil mi? Hadi, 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 hadi. Hadi. Oh mis. Gelsin gelmekte olan. Kapını çalan kısmetler var. Ah, seni bir yoldan döndüremiyorlar. Ezan okunsun da geleceğim canım benim. Devam ediyorum canım. Şimdi sen buradasın. Üstüne şöyle bir baktım. Bizon desem değil. Deve. Devenin yükleri o kadar ağır ki üstüne tırmanıyor neredeyse, bak üstüne tırmanıyor. Senin kısmetin büyük Başak Burcu. Ağustos ayında kısmetin büyük. Kısmet kapıların açık. Yola çık. Ne diyorum? Yani aç şu gönlünü, aç şu kapana kısılmışlık yerinden, yanılgısından çık. Her tarafın, her şeyin açık. Çok mu kendini kısıtlıyorsun? Ne düşünüyorsun? Yani tepene çıkacak neredeyse bu deve, haberin yok gibi. Ya da istemiyor ya da bir tereddüt ediyor gibisin. Etme. Deve hem yolculuktur hem yüklerinden arınmaktır. Yolculuk yaparak birçok şeyi öğrenmek, keşfetmek, deneyimleme keyfini sunacak olan bir şeydir. Mal, mülk, miras bunlar da işin içine girer. Bakıyoruz. Bir zamanlar belki gözünüzde büyüttüğünüz, çok istediğiniz bir şey bugün itibariyle gözünüzden düşmüş halde çıktı. Karşına gelip konuşacaklar var ama senin pek umrunda değil. Yol birleşimi var. Bak, bir insanla yolunu birleştiriyorsun. Seçimini doğru taraftan yana kullanıyorsun. Zaten şimdi baktığımız kadarıyla bakar mısın? Kalbinden yükler gitmiş. Neyin sıkıntısını yaşadın? Neyin bereketsizliğini yaşadın veya kalbine ağır yük yükledin kendince? Bunlardan çıkıyorsun. Bak, kalp hafiflemiş. Yüreğin sakinleşmiş. Güdüleriniz, içgüdüleriniz, iç sesiniz artık yeterli seviyeye ulaşmış. Bakalım alt tabağımıza. Hadi süzdürdüm.
Bak ne güzel de kaçıp giden sıkıntılar var. Kendiliğinden ayaklarınızın dibinden süzülüp gidiyorlar. Yani bir şeyin yani gerçek olmayan bazı sebeplerden kendini sıkıyor olabilirsin. Zaten ben baktığım kadarıyla bak koca bir kısmetin var, üstündesin. Kısmet kapın açılmış. 5 rakamları çok fazla. Ağustos'a bakıyoruz ya. 5'idir, 15'idir, 25'idir. Güzel sonuçlar yakalayabilirsin. Ya ummadığın yerlerden ummadığın şeyler gelir. Bir testi var, bir ibrik gibi de geldi. Duygusallık had safhaya çıkacak. Duygusal bir beraberlik, bütünlük sağlanacak diyebiliriz. Ya arzu ettiğin, arzu edilebilir konumdasın. Arzu ettiğin bir takım şeylere de kavuşmuş nitelikte açıkçası gördüm sizi. Evet, bir pes etmişliğin var ise şu durumdan dolayı pes ettim, bundan dolayı böyle oldu. Bu şeye kapılmamanı öneririm. Çünkü cesaretle bir adım attığın vakit yani şu devliğe ulaşacaksın. İçsel çekişmelerin varsa bunun biteceğini söyleyelim. Bir de para haberin gelebilir. Evet, zaten şurada tek başına böyle bir gücünün farkına varmak, kendini bu tek başına iyileştirme potansiyeline erişmek her baba yiğidin harcı değildir, mükemmelsin. Kendine iyi bak, yorum yap, hoşça kal canım.